Millet selam, günaydınlar. Şimdi ana kanala bugün Speedrun'dan bir tane video gelecek. Ruby bize attı. 4 dakikalık bir video. Onun dışında Shorts kanalı videosunu hazırlamıştım ben. Onu yayınlarım. Animemsi diye aratırsanız bizim kanal çıkar. Shorts videoları atıyoruz orada da. Animeden şuradan buradan falan filan karışık videolar atıyoruz. Onun dışında farklı farklı içerikler bulmaya çalışıyorum. Oyun içerikleri ağırlıklı olarak bulmaya çalışıyorum. Canlı yayında oynamak istediğim bir tane oyun bulduk. Daha öncesindeki yayıncılar canlı yayınlarında oynamıştı. Pinti Panda'da görmüştüm falan filan. Long Drive diye bir oyun. Hayatımda hiç oynamadım. Edindim oyunu ama hayatımda hiç oynamadım. Canlı yayında bir oynamak istiyorum. Onu oynarız. Yine şu belki They Not My Neighbor, onlar benim komşum değilin hard modunu A'da geçmek için uğraşırız belki. Ondan sonra Long Drive'a geçeriz. Onun dışında farklı farklı oyunlara da bakacağız. Video olarak oyunlar da gelecek. Böyle böyle devam edeceğiz efendim. Şimdilik böyle. Daha fazla uzatmıyorum. Buyursunlar, videoya geçiyoruz. Keyifli seyirler dilerim. War Machine, Savaş Makineleri, bölüm 32. Tamam, şu G şeye gönderme. Absorbe edip tekrar attı. Absorbe olayını seviyorum. Godzilla'daki şeye gönderme değil mi o acaba? Oh shit. Güzel kaçındı. Oh. Alt yazılarını açayım da belki var. <laughs> Onu görmedi ama. <laughs> Ama yine de darbesini aldı tabii ki. Ne oluyor lan? Oh siktir. Peki. Oksijene saldırmış gibi oldu biraz ama olsun.
Ugh. Oh shit. TV'ye düştü. Bizim çocuk ayakta. Mı acaba derken. Kılıç sesleri hoşuma gitti. Oyun için uygun yavrucaklar burada yok ya. Çeviri biraz tuhaf ama. Oo. O ne lan? Ne oldu şimdi? Upgrade mi aldı? Ugh. Oh shit. Orada kalamam. Kılıç, kılıcı kaldı. Kılıcı kaldı. Oh shit. Godzilla'nın direkt filmine gönderme. Godzilla bir tane üç kafalı bir ejderha vardı ya. O filme doğrudan gönderme bu sahne. Güzel de olmuş. Umarım hoşunuza gitmiştir sizin de. Bunu şimdi yayınlayacağım. Shorts kanalının videosunu telefondan yükleyeceğim. Kapak resmini ayarlamak için biliyorsunuz telefondan yüklememiz gerekiyor falan filan. Onları ayarlayacağız. Onun dışında bilmiyorum başka ne yapabiliriz. Oyunları ayarlayabilirim belki. Canlı yayın için planlar yapabilirim. Belki bugün canlı yayın açmak istiyorum çünkü bir bakalım duruma göre. Teşekkür ediyorum. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle diyorum efendim. Hoşça kalın.